Sayın Davutoğlu'na sormak istiyorum.
¿Cómo la vas a dirigir sin consultar a nosotros?
Sayın Davutoğlu balkon konuşmasında şunu söyledi.
Nosotros queremos preguntarlo al primer ministro, al Davutoğlu.
Biz herkesi kucaklayacağız. Bütün özgürlüklerin e, teminatı biz olacağız.
Davutoğlu porque dijo en su discurso en el balcón, vamos a eh, abrazar a todo el pueblo, todas las ciudadanías van a tener igualdad, habrán libertades aquí.
Bütün vatandaşlara eşit yaklaşacağız. Bu ülkede özgürlükler olacak. İyi de yani söylediği sözlerin üstünden neredeyse yirmi dört saat geçmeden bir kişi çıkıyor.
Entonces, cuando el primer ministro dice eso y otro escritor dice, o un periodista dice, yo voy a dirigir este periódico, yo voy a dirigir esta canal de televisión, ¿cómo, cómo es posible?
Efendim ben o gazeteyi yöneteceğim. O gazeteyi biz yönetiriz. Patronu da kim oluyor diyor. Ayrıca patrona da adeta talimat veriyor. Şunu, şunu, şunu atacaksın işten diyor. Diğerleri de kalabilir görevlerinde.
El dueño dice, tú vas a despedirte de este señor, este señor, pero el resto se puede quedar.
Şimdilik diyor ama. Ne demokrasisinden söz ediyoruz?
Entonces, ¿de qué democracia estamos hablando?
Hangi başkanlık sisteminden söz ediyoruz?
¿De qué sistema de presidencia estamos hablando?
Önce Türkiye'nin bunları aşması lazım.
Primero, Turquía necesita, eh, eh, necesita eh, tener libertades, necesita tener democracia.
Demokrasiyi yakalaması lazım. Özgürlükleri yakalaması lazım. Şimdi siz hala bir seçim sonucu doğru. Adalet ve Kalkınma Partisi yüzde kırk dokuz oy aldı. O da doğru.
A K P ha tomado cuarenta y nueve por ciento de las elecciones y respetamos los resultados, pero,
Sonuçlara saygılı mıyız? Elbette saygılıyız. Burada hiçbir tereddütümüz yok. Ama bu sonucu aldım diye ben baskıcı karakterimi öne çıkarırsam ve herkesi baskılamaya kalkarsam, medya üzerine baskı kurmaya kalkarsam hangi demokrasiden, hangi özgürlükten söz edeceğiz?
pero por, por haber tomado este porcentaje y imponer, imponer presión a prensa, a, a media, ¿de qué libertades vamos a hablar?
Bunu önce, bunu önce iktidar kanadına destek veren medyanın gözden geçirmesi lazım.
Podemos hablar. Primero, la prensa, la prensa que da su apoyo al, al poder, tiene que considerarlo primero, tiene que ver a sí mismo de qué están hablando.
Zafer sarhoşluğu demek e, gücün zehirlenmesi anlamına geldi şimdi. Onu görüyoruz biz. Güç elinize geçti, ben herkesi ezerim.
Entonces, yo tengo el poder, voy a machacar a todo, voy a destruir a todo.
Herkesi yok ederim. Benim sözüm geçerli.
Es mi palabra que cuenta.
Benim sözüm geçerli diyorsanız o ülkede demokrasi yoktur.
Si lo dices así, si es mi palabra que hay que realizarlo, entonces no hay democracia.
Hangi başkanlık sistemi? Başkanlık sistemiyle eğer siz elinize sopayı alıp toplumu dizayn etmeye e, hedefliyor ve bunu amaçlıyorsanız hiç kimsenin endişesi olmasın.
Eh, si tienes un palo en la mano y así diseñar el pueblo con, con el palo que tienes en la mano, entonces no es posible.
C H P olduğu sürece bu süreç yaşamaz ve gerçekleşmez.
Y dice que nuestro partido va a, eh,
Gerçekleşmez.
Efendim, devam eden bir çatışmalı süreç var.
va a estar aquí para impedir ese, ese tipo de desarrollo.
Seçim sonrasında da görüyoruz. K C K'nin bir açıklaması oldu. Ateşkesi sonlandırdığına dair, tek taraflı ateşkesi sonlandırdığına dair. Buna ilişkin e, yorumunuz ne olacak? Ve aynı zamanda da Temizöz davasının sonucu açıklandı. Beraat çıktı. Bir de bununla ilişkin yorumlarınızı alalım.
Están hablando de un caso, ah, está hablando de asesinatos sin resultados.
Faili meçhullerle ilgili Türkiye'nin dosyası pek iç açıcı değil.
Y dice que los informes que tenemos en Turquía sobre asesinatos sin resultados no es muy, eh, no es muy, ah, ¿cómo digo?
Bu konuda biz yirmi dördüncü dönemde tam yirmi dört kez faili meçhullerin araştırılması ile ilgili önerge verdik. yirmi dört kez de A K P'nin oylarıyla reddedildi bu.
Y ellos, ellos dieron veinticuatro veces una declaración para poder seguir con los, con los casos de asesinatos sin resultados, pero A K P, el partido en el gobierno, lo rechazó veinticuatro veces.
Şimdi yargının bağımsız olmadığı, medyanın özgürce haber yapamadığı, e, baskının toplumun her kesimine egemen olduğu bir sistem içinde e, siz bu tür davaların e, adaletle sonuçlanmasını bekleyemezsiniz. Ve geldiğimiz süreçte bu.
Şimdi siz davaları sürekli olarak belli yerlere öteliyorsunuz.
No podemos.
Bir davayı alıyorsunuz, Eskişehir'de güvenlik yok diyorsunuz, alıp baş Kayseri'ye götürüyorsunuz.
Ellos están posponiendo los casos, las tribunales. Eh, lo, lo hacen en, en una ciudad Eskişehir y dicen, en Eskişehir no hay seguridad, entonces lo llevan a Kayseri.
Kayseri'deki davayı da alıyorsunuz, Kayseri'de güvenlik yok, Eskişehir'e getiriyorsunuz. Ya nasıl olur? Böyle bir şey olabilir mi?
Y después dicen, en Kayseri no hay eh, seguridad, lo, lo llevan otra vez a Eskişehir.
Davanın yerinde görüşülmesi lazım. Delillerin toplanması lazım. Savcıların bu konuda oturup ayrıntılı araştırmaları yapmaları gerekiyor.
Entonces siempre están usando una táctica de pos, posponer, para posponer.
Ve Türkiye'nin demokrasi konusunda iyi bir sınav vermesi gerekiyor.
Entonces es un examen de justicia en Turquía, pero eh,
Faili meçhulleri eğer siz yargı kararıyla kapatırsanız dediğim gibi o ülkede siz demokrasiden de, özgürlükten de, insan haklarından da söz edemezsiniz.
dice que eh, no podemos hablar ni de derechos humanos, ni de libertades, ni, ni de democracia si, si paramos los canales para llevar estos casos a la luz.
Ve dünya o nedenle Türkiye'deki demokrasiye biraz mesafeli yaklaşıyor. Türkiye'de demokrasi var mı? Evet var diyorlar. Peki ne, nedir bu demokrasinin adı?
Siempre están posponiendo o cancelando los, los tribunales.
Hibrit demokrasi diyorlar. Türkiye üçüncü sınıf bir demokrasiye değil, birinci sınıf demokrasiye layık bir ülkedir. Bunu yapmamız lazım.
Turquía no debe tener una de- democracia de tercera calidad, sino de primera calidad.
Çatışma sürecine gelince baştan beri zaten bu sorunun onların söyledikleri yöntemle çözülemeyeceğini defalarca, defalarca, defalarca anlattık.
Y entonces, y nosotros hemos declarado muchas veces que así, con esta manera, no se puede resolver estos casos.
Aynı yöntemde ısrar ediyorlar. Kendileri bilirler. Yani sonuçta iktidar olanlar sorunu çözmek isterlerse ve sorunu çözerlerse biz çok mutlu oluruz.
Pero los gobernantes, si quieren resolver estos casos y si los pueden resolver, estaríamos muy contentos.
İlk gidip kutlayan kişi de ben olurum. Ama bu yöntemle sorunun çözülemeyeceğini ben defalarca ifade ettim.
Pero con esta manera, eh, con esta manera yo declaré un montón de veces que así, con esta manera no se puede resolver.
Onlar da kendi hatalı tutumlarında ısrar ediyorlar ve bakalım nasıl bir tablo çıkacak.
Çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Ahí estamos.
Kalkalım.
De momento en Turquía, en algunas cadenas de prensa, eh, pardon, cadenas de televisión, el gobierno se los tomó de un golpe, así de una noche.
Hangi iktidar olursa olsun medya üzerine baskı kuruyorsa o iktidarın ülkeye demokrasiyi getirme gibi bir görevinin olmadığı ortaya çıkar.
Entonces están preguntando qué opina esta, de esta represión sobre cadenas de televisión. Entonces,
Medyadan niye korkuyorsunuz?
dice que si un go, go, eh, gobierno se asusta de la prensa, entonces eso no, no se puede hacer.
Hangi gerekçeyle korkuyorsunuz? Haber yapıyor. Beğenmeseniz almazsınız. Beğenmezseniz televizyonu izlemezsiniz. Ama siz bilinçli olarak belli medya gruplarının üzerine gidip onları susturmak, yazarlarını kapının önüne koymak, iktidarın savunuculuğunu yapan bir medya ordusu ortaya çıkarmak gibi bir düşünce şu anda egemen zaten e, A K P hükümetinde.
Si tú eh, conscientemente va por una tendencia de una cadena de prensa y sí, a todos los escritores, todos sus periodistas. Entonces,
Ve bu sorun, bu sorun Türkiye'nin en temel sorunlarından biri olmaya aday.
este es un, un problema, eh, uno de los problemas más fundamentales, callar, callar a la, a la gente de opositorio que piensa diferente.
E biz bundan büyük bir rahatsızlık duyuyoruz. Medya rahatlıkla yazabilmeli, özgürce yazabilmeli, eleştirebilmeli. Hükümetin eleştirilmediği bir medya ordusu Türkiye'ye demokrasiyi değil, Türkiye'ye felaketi getirir.
Si no hay críticas,
Bakın açık ve ne söylüyorum.
si no hay una prensa que critica al gobierno, entonces eso no es democracia.
Eğer medya özgür değil, halkın haber alma kanalları tıkanıyorsa o ülkede demokrasi olmaz, o ülke adım adım baskıcı bir yönetime gider.
Si la prensa no es libre, si la prensa no tiene fuentes para, para, eh, para sus noticias, para la información, Eso no es democracia.
Goebbels taktiği izleniyor şu anda. İyi polis kötü polis rolü oynanıyor. İyi polisi şu anda benim gördüğüm kadarıyla Sayın Davutoğlu oynuyor.
De momento están jugando, actuando buena, buena policía, mala policía.
Demokrasi, özgürlükler, insan hakları, herkesin güvencesiyiz.
Davutoğlu, Davutoğlu es eh, policía bueno, pero al otro lado, detrás de la puerta,
Öbür tarafa dönüyorsunuz kapının arkasında açık, eskiden kapının arkasında söyleniyordu. Şimdi rahatlıkla kendi televizyon programlarında belli medya organları açıkça suçlanıyor, yazarlar açıkça suçlanıyor.
dice que antes, antes era detrás de la puerta, eh, eh, puerta. Ahora están ya enfrente de las cámaras, están diciéndolo delante de las cámaras, ya no hay nada detrás.
O yazarların mutlaka görevlerine son verilmesi gerektiği söyleniyor. Gazete patronları tehdit ediliyor. Sen artık o gazeteyi yönetemezsin, o gazeteyi biz yöneteceğiz diyorlar.
No puedes dirigir esta, este periódico, nosotros vamos a dirigir este periódico.
Ha, bu benim aklıma bugüne kadar hiç gelmeyen bir olaydı, emin olun.
Y yo decía, ni se me ocurre esto, ¿cómo se puede decir uno así?
Hiç gelmeyen bir olaydı. Bu cüreti nereden alıyor bunlar? Bu cüreti nereden alıyorlar?
¿Qué, qué coraje tienen?
Bu desteği nereden alıyorlar? O nedenle ben Sayın Davutoğlu'na çağrı yapıyorum.
¿De dónde tienen el apoyo para decir eso?
Sen bu söylemlere destek veriyor musun, vermiyor musun?
Entonces estoy preguntando a Davutoğlu, el primer ministro, ¿tú apoyas, tú estás a favor de estos discursos o estás, estás estás sobre qué has dicho en el balcón después de las elecciones?
Sen bu söylemlerden yana mısın, yoksa balkon konuşmasından e, ifade ettiğin düşüncelerden yana mısın? Bunu açıkça çıkıp Sayın Davutoğlu'nun kamuoyu önünde deklare etmesini bekliyorum. Biz, biz de o zaman anlarız ki Sayın Davutoğlu evet herkesi kucaklıyor.
Igualdad para todos, libertad para todos. Entonces, abrazando todos.
Medya üzerinde baskı olmayacak. E, herkes özgürce yazabilecek ve bunun da güvencesi e, demokrasinin gereği olarak hukuk sistemi, hukuk düzeni olacak.
Davutoğlu dijo que todo el mundo puede escribir lo que piensa.
Eğer Davutoğlu bu konuda açıklama yapmazsa doğrudan doğruya evet biz baskıcı bir yönetimden yanayız, destek veriyoruz, gazetecilerin de işine son vereceğiz, gazete patronlarının burnundan getireceğiz, bizim dediklerimizi yapmazlarsa her türlü baskıyı kuracağız.
Si el primer ministro no tiene una declaración de eso, entonces,
Bu anlama geliyor.
entonces dice que si el primer ministro no tiene una declaración, no tener, no hacer una declaración significa que sí, lo, lo, lo que dijeron estos escritores del gobierno es cierto.
Ve bu konuda özellikle bakın medya çalışanlarının, medya çalışanlarının, medya patronlarının biraz dik durması lazım, onurlu durması lazım, ödün vermemesi lazım. Ee, medyanın kendi içinde zaman zaman tartışmalar oluyor.
Nosotros vamos a quitar a la gente, nosotros vamos a poner nuestra gente, nosotros vamos a dirigir este periódico.
Bunları da doğal karşılıyoruz ama
Entonces él tiene que tener una declaración contra.
medyaya yönelik iktidar kanadından bir baskı gelirse bu baskı konusunda bütün medya organlarının ortak ses çıkarması lazım. Bugün sizin başınıza gelen yarın öbürünün başına gelmiş olabilir.
Dice que si hay una represión para, para la prensa, la prensa tiene que unir y tiene que tener un discurso común contra esa represión.
Düşüncem bu. Hepinize teşekkürler arkadaşlar. Arkadaşlar olağan da olsa, olağanüstü de olsa zaten Ocak'ta olacak.
Están, están hablando eh, de una reunión de este partido.
Kasım, Aralık, Ocak.
Entonces ellos tienen siempre sus reuniones rutinas en noviembre, en enero y creo que en mayo.
Yani zaten süreç başlamış vaziyette. Dolayısıyla süreci Ocak ayında noktalayacağız. Bunu da böyle e, bazen şaşırıyorum.
Entonces están preguntando si habrá una reunión eh, extraordinario.
C H P'de karışıklık. Ya ne karışıklığı? Yani kişi çıkıyor, ben genel başkan adayım diyor.
Él, él dice que no, vamos a tener nuestra reunión como común en, en enero.
Yani bundan da, daha doğal ne olabilir? İnsanlar benim düşünceme göre her C H P'li doğal olarak kendisini genel başkan adayı olarak görebilir, görmelidir de zaten. Genel başkanların görevi de yeni genel başkan adaylarına yol açmaktır, ön açmaktır.
Porque él dice que eh, ellos han escuchado rumores de hay eh, contradicciones en, en su partido.
Yoksa o genel başkan adayı oldu, ben onu keseyim.
Hay otros candidatos en su, en su partido.
Bu eski hastalıklardır. Zaten bu eski hastalıklardan siyaseti kurtarmamız gerekiyor.
Entonces dice que sí puede, puede haber candidatos y pueden haber
Teşekkürler arkadaşlar.
Sayın Cumhurbaşkanı da söz verebilirsiniz.
eh,
Ee, Sayın Başkan'la çok güzel bir e, söyleşi yaptık.
Está preguntando qué habéis hablado durante el desayuno. ¿Qué puede decir sobre la charla?
Ee, demokrasi konusunda, özgürlükler konusunda, e, Türkiye ile Uruguay arasındaki ilişkilerin geliştirilmesi konusunda, e,
Hemos hablado de democracia, de libertad, entre, entre las relaciones, el desarrollo de las relaciones entre Turquía y Uruguay.
Uruguay ekonomisi, özellikle e, tarıma dayalı ekonominin nasıl geliştiği, kooperatifçiliğin nasıl olduğu, toprak mülkiyet ilişkilerinin nasıl olduğu konusunda düşüncelerini öğrendik ve oradaki uygulamalara e, baktık.
La economía de Uruguay es de ganadería, cómo se desarrolló, cooperativas, opiniones, aplicaciones.
E, Türkiye ile Uruguay arasındaki ilişkilerin daha da e, gelişmesi konusunda Sayın Başkan düşüncelerini ifade etti ve Türkiye'de bir büyükelçiliğin açılmamasını da e, doğru bulmadı ve mutlaka bir büyükelçilik Türkiye'de açılmalı.
Hemos aprendido cómo lo hicieron en Uruguay y las opiniones sobre cómo podemos desarrollar nuestras relaciones económicas. Y dice la embajada, hay que tener una embajada aquí en Turquía, dice.
E, Türkiye özellikle e, bu alanda e, Uruguay görevini yapmalı ve Türkiye de buna e, destek olmalı.
Y Uruguay, sí, Uruguay.